İki Teker'in yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kargo bekliyordum. Geldi. Ne var bu kargonun içinde diye soracak olursanız gelin birlikte indirelim poşeti. Bu arkadaşlar ram mount. Salla. Bu arkadaşlar ram mount. Ram mount nedir? Ram mount şöyle bir şey. Eğer motosikletinizde telefon, telefon, tablet, mablet bağlamak istiyorsanız en iyi çözüm bu. Ram mount arkadaşlar. Bundan aldım bir tane. Yaklaşık elli dolara yakın. Fiyatıyla göz dolduruyor. Bundan bahsedeceğim. Bu telefon için, bu motosiklet için tutucu yeri. Bunu motosiklete bağlayacağız. Bu da şunu tutmak için. Her şey hazır. Bu Japon koymuşlar da buna. Japon yapıştırıcısını niye koymuşlar? Onu bilmiyorum. Evet. Bizim işimizi görecek olan şeyler şunlar. Şimdi bunu da açalım. Şimdi bakalım, gidelim motorumuza. Bu arada aslan orada duruyor. Neyi nereye nasıl takıyormuşuz görelim. Evet. Aha da düştü. Motorun da anahtarını almadım yanıma. Şimdi alarmı şey yapmaya başlar. Vır vır etmeye başlar salladıkça. Evet, şimdi şuraya takayım diyorum ama buraya takacağım zaman şuradan bir göreyim. Buraya takacağım zaman acaba telefon kilometreyi kapatır mı? Herhalde kapatmaz ya. Şuraya takayım. Oraya bir deneyelim bakalım. Şimdi neden ram mount? Neden ram mount? Ram mi ram mı artık neyse. Neden ram mount aldın? Şunu alsaydın, bunu alsaydın, daha ucuza şu vardı, daha ucuza bu vardı diyecek olanlarınız olacaktır. Bunu beğendim, bunu aldım. Bu güzeldi. Yani bu en iyi seçim arkadaşlar. O yüzden bunu aldım. Şimdi bakalım, bağlayalım. Orada nasıl duracak? Eğer yerini beğenmezsem başka yere de alabilirim daha sonra. Önce şunlara bakacağız. Bunlardan hangisini kullanayım, hangisini kullanmayayım diye. Büyüğünü mü, küçüğünü mü? Bir, bir tane büyük gidon için, bir tane de küçük gidon için yapmışlar. Sanırım bizimki küçük gidon için olanı bize uyar ve evet, küçük gidon olan bizim işimizi gördü. Onu deneyelim şimdi. Şimdi önce bunu şöyle takıyoruz ki gidonumuza zarar vermesin, çizmesin diye. Bunu buraya takıyorsun abi. Bunu da şöyle motoru çizmeden takabilirsek ne mutlu olacak bize. Önce şöyle bir şunu ayarlayayım da daha sonra sıkarız. Bir vidasını taktık. Şimdi diğer vidasını takıyoruz.
Çizer mi çizmez mi emin değilim ama şu altına bir bakmak istiyorum. Önce bunu yapıştıracağım ki burası çizilmesin diye. Bir tur daha döneceğiz. Bantımızı yapıştırdık. Şimdi bunu takacağız. Bunu da yapıştırıyorum. Bu da böyle oldu. Şimdi sistemimizi takabiliriz. Sistem tamam arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Burayı açıyorsunuz. Telefonu buraya bırakıyorsunuz. Her şey tamam. Bu kadar kolay. Artık kaybolmak yok. <laughs> Evet, sistem böyle görünüyor. Buradan adresini yazıyorsun. Nereye gitmek istiyorsan artık istediğin yere gidebilirsin. Böyle kolay mı dönüyormuş ya? Ha. Olay budur. Şu vidaları biraz daha sıkacağım. Anahtar bulup. Şimdi bu güvenli mi abi? Telefonu tutar mı falan diye soracaksınız. Vallahi senin elinden daha güvenli diyebilirim. Bak bu hiçbir şekilde oynatamıyorsun bunu. Telefon hiçbir şekilde buradan çıkmaz. Bunlar plastik, yumuşak bir plastik. Böyle gördüğünüz gibi. Bir de bunun dışında çok pratik bir şey bu. Şöyle göstereyim. Şöyle şunları sıkıyorsunuz. Buradan direkt telefonu alıyorsunuz arkadaşlar. Takmak için de yine aynı şekilde. Şuralara basıyorsunuz. Bura açılıyor. Artık iPhone'unuzu, iPhone'unuzu ne varsa buraya koyabilirsiniz. Burası da yumuşak bir plastik. Aynı şekilde. Bura telefonun arka yüzeyini tutuyor. Buralar da dört köşeden tuttuğu için bayağı güvenli yani. Gerisi tamamdır. Yolda da birkaç bir şey gösteririm. Yolda sürüş performansına da bakarız. Çok titriyor mu, titremiyor mu vesaire falan diye.
Evet arkadaşlar. Şu an yola çıktım. Deniyorum telefon tutucu nasıl çalışıyor ve kilometreyi kapatıyor mu? Şu anki ilk izlenimim gayet güzel. Ne kilometreyi kapatıyor? Tabii benim iPhone beş S, beş, beş S değil, beş fakir iPhone'u. Sallanmıyor ya enteresan bir şekilde. Şimdi birkaç bir şeye deney. Şimdi birkaç bir şeye değineceğim. Bir ara şunu kullandım. Bunu belki bir videoda görmüşsünüzdür. Bunu şimdi artık niye kullanmıyorum? Bunu kullanırken telefon buradan düştü ve şu deponun şurasını çizdi.
O kırdın beni god dammit, kırdın.
O yüzden gittim ben de bunu aldım. Ram Mount bu işte bilenler bilir. Ram Mount bu işin bir numarasıdır. Üzerine cihaz yok yani piyasada. O yüzden ben de gittim bunu aldım. Enteresan bir şekilde yani bu cihaz her şekle girebiliyor. Yönünü yönünü istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İster yatay tak, ister dikey tak. Ve gayet de sağlam duruyor şu an. Ve normalde aynalar falan şundan daha fazla titriyor yani. Titreşim de yok. Şu an aldığıma gayet memnun oldum yani. Kendisiyle tanıştığıma gayet memnun oldum. Benim bir önceki tele yani şundan bunu sökeceğim zaten şimdi. Ya da sökmem, belki kamera takarım ona. Bundan niye düştü abi? Şu bunun şu tutamaç yerleri dışa doğru şey. Dışa doğru açıntılı böyle. Gittikçe ufaktan başlıyor, büyüyor. O yüzden telefonun oradan kurtulma ihtimali yok gibi bir şey. Yani gayet sağlam duruyor, bilmiyorum. Bakalım kullanacağız. İnşallah oradan da fırlamaz yani. İlk izlenimimiz güzel. Telefon tutucu olayını halletmiş olduk. Artık kaybolmak yok. <laughs> Ya bu benim elim ayağım. Bunsuz ben bir yere gidemez oldum ya. Navigasyonsuz hiçbir yere gidemiyorum abi. Öyle hala alışamadım. Gerçi üç ay oldu ama daha bazı şeyler hala oturmadı.
Şöyle bakalım, tümsekten mümsekten geçince hiç kımıldama falan var mı? Yok. İnşallah kamera düzgün duruyordur ya. Kameradan çok emin olamadım şu an. Şuradan dönecekmişiz. Bir sonrakinden buna. Güzel oldu ya sanki. Açısı yeri falan bence gayet güzel oldu yani. Şimdi bir de buna şey takmak lazım. Bir tane de U S B şarj falan her zaman online. Nasıl? Bir tane de ondan alayım ben ya. Gerçi ben alayım ben falan al-, alayım alayım diyorum da bunlar hep birader alıyor. Ben almıyorum yani. Neyse, videoyu evin önünde kapatmıştım. Şimdi evin önündeki kısma tekrar geri geçiyoruz. Videoyu ben buradan kapatayım. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.